Evet Nefes Hanım, aile ağacını netleştirebildin mi? Kimim ben şimdi? Dayı mı, enişte mi?
Sen halamın sevdiceğisin.
Ben senin halanım.
Orhun ve Hira arasındaki ilişki beklenmedik gelişmelere gebe. Orhun, uzun zamandır sakladığı aile mirası olan yüzüğü Hira'ya vermeye karar verir ve ona evlenme teklif eder. Bu romantik jestle birlikte, izleyiciler olarak aşk dolu sahnelerin keyfini çıkaracağız. Ancak, sezon finaline doğru ilerlerken dizi dramatik bir dönüşe hazırlanıyor. Kötülük sahneleri ön plana çıkacak, çünkü dizinin finaline yaklaşıyoruz. Büyük ihtimalle on dört Haziran Cuma günü sezon finaliyle karşılaşacağız. Bu süreçte, Perihan ve Neva'nın kötü niyetleri doruk noktasına ulaşacak. Hira, Neva'nın gerçek yüzünü Orhun'dan gizleyerek kendi kaderini belirleyecek. Neva, Hira'yı öldürmeye kalkışacak, ancak Hira ciddi yaralar alsa da hayatta kalacak ve mücadelesine devam edecek. Ancak sonunda, Neva'nın tuzaklarından kaçamayacak ve hayatını kaybedecek. Bu süreçte, Perihan da Hira'yı öldürmeye çalışacak ancak kendi sonunu hazırlayacak. Hira'nın trajik ölümü dizinin kaderini değiştirecek. Ya bir başkası tarafından öldürülecek ya da beklenmedik bir şekilde yaşamını yitirecek. Her iki durumda da, Orhun yeniden yalnız kalacak. Çünkü Hira'nın yeni sezon için anlaşma imzalamadığı ortaya çıkacak ve diziye veda edecek. Orhun ise yeni sezonda yeni bir kadınla tanışacak ve ona karşı derin bir bağ kuracak. Hira'yı geride bırakarak yeni bir hayata başlayacak.